Sigorta meselesini ele alan alimlerimiz bunu bir yere oturtmaya çalışmışlar. Bir yere oturtmaktan maksat da İslam'da bilinen akit sözleşme çeşitlerinden hangisine benzer demişler. Yani sigortada ne alınıyor ne satılıyor diye bakmışlar. Bakmışlar ki satılan şey, sigorta yapan şirketin e, sigortalayan müşteriye sattığı şey bir güven, bir garanti. Yani arabana bir şey olursa, kaza yaparsan, karşı tarafa bir zarar verirsen veya karşı taraftan bir zarar görürsen, farklı farklı çeşitleri ve poliçe kapsamları var biliyorsunuz. Biz e, senin arabanın zararını öderiz. E, sen ne yapacaksın? Müşteri olarak bunun karşılığında her sene veya her ay periyoduna göre, e, poliçenin süresine göre bir ödeme yapacaksın. Ee, ödeme yaptın ama o süre içerisinde bir kaza olmadı. O zaman sen sigorta şirketine bu parayı karşılıksız olarak vermiş oldun. Senin almış olduğun nedir? Bir güvendir. Eğer söz gelimi e, bugün işte diyelim ki yedi Mart çarşamba, e, bugün bitiyor olsa e, poliçenin süresi saat işte dokuz buçukta bitiyor olsa, onda bir kaza yapsan kusura bakma diyor, bizim sözleşme süremiz doldu. Yani fark eder işte yarım saat oldu, bunu öde, ödemez. Diğer taraftan e, eğer bu dönem içerisinde e, poliçenin süresi içerisinde bir kaza yapmışsa bir insan, onu belli limitlerde sigorta şirketi karşılar. Fakat seneye sigorta yapmak istediğinde artık eskisi gibi e, eski ücretten sigorta yapma imkanı yoktur. Bu sefer kaza yaptığı için katlanarak onun ücreti devam eder. Böylelikle de aslında sigorta yaptıran bir kimse üç beş senede eğer bir kazaya karışmış olsa bile sigorta primlerine gelen ilavelerle o kazanın ücretini ödemiş olur. Bu işi yapanlar onun e, algoritmasını hesap etmişler, kitap etmişler. Genelde sigorta şirketleri bu işten büyük paralar kazanan şirketlerdir. E, korku olarak müşteriye de hep bu kardeşimizin söylediği şeyi söylerler. İşte sen dişinden tırnağından artırdın, bir araba aldın. Bu arabanın fiyatı bir milyon lira. Sen kaza yaparsan bir daha bu konforu yakalayamazsın. Artık bu araba elinden gider vesaire. Dolayısıyla sen her ay bize işte beş yüz lira para öde veya yılda üç bin lira, beş bin lira para öde e, ki bu zorunlu olan kısmını ödüyoruz zaten. Aksi halde araç kullanmaya müsaade etmiyor devlet. Binaenaleyh devletin zorunlu olan kısmını ödemek bir zaruret haline geldiği için, aksi halde e, insani ihtiyaçlardan biri olan, yani Bu başka şeyler için de geçerli. İnsani bir ihtiyaç olan, insanın barınması, evlenmesi, bir aracının olması vesaire, bunlar insani ihtiyaçlardır. Eğer bir e, yönetim gelmiş bundan sonra evlilik vergisi alacağım diye bir vergi ihdas etmişse, kardeşim bu vergi zalimane bir vergidir, haksız bir vergidir. Ha, efendim evliliklere bundan sonra sigorta yapacağım demişse bu da haksız bir uygulamadır. Ama haksız da olsa ihtiyacımız olan bir şeyi karşılamak durumunda olduğumuz için bunu öderiz. Binaenaleyh bundan da sorumlu olmayız. Nitekim işte bir araba sahibi olmak, araba kullanmak da insani bir ihtiyaçtır. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bir e, binek sahibi olmanın insanın saadetine, mutluluğuna vesile olduğunu ifade eder. E, binaenaleyh bu gibi noktalarda mecburi olanları, zorunlu olanları yapmakta alimlerimiz bir sakınca görmemektedirler. Bunu yapanın değil, bunu belki mecbur tutanın, zorunlu tutanın bundan sorumlu olacağını ifade ederler. Bunun haricinde efendim ya benim arabama şu olursa ya bu olursa türünden bir takım vesveselerle zorunlu alanın keyfi alana doğru taşması doğru bir şey olarak görülmüyor. Ama eğer diğerinde de bir zorunluluk görüyorsa bir insan, söz gelimi işte bir takım yerlerden bahsediyorlar. Belki siz daha iyi bilirsiniz. Balkanlara çok daha fazla gidip geldiğiniz için Basri Hocam. Bazı yerler var diyorlar. Eğer orada e, kasko şirketinin e, mührünü görmezlerse hırsızlar o arabayı işte yarım saat içerisinde hemen teslim alabiliyorlar. Ama eğer sigorta poliçesinin e, işaretini, levhasını vesairesini filan görürlerse ona dokunmuyor deniliyor. Eğer böyle bir zorunluluk varsa veya bulundukları yerde emniyet yoksa, devlet yoksa vesaire yoksa, onun yerine bu, bu tür sigorta şirketleri bunları karşılıyorsa o zaman bir zorunluluk vardır diyerek kişi belki bu yönden bakarak e, kendine bir yol bulabilir. Ama eğer benim arabam giderse ben ne yaparım, fakir düşerim. E, dünyada herkesin arabası yok, sekiz milyar insan var. Dolayısıyla insanın kendisini ayrıcalıklı olarak konumlandırması çok yanlı bir şey, yanlış bir şey. Bunlar gayretullah'a da dokunan şeylerdir. Bakın çok yakın bir zamanda bir deprem hadisesi yaşadık. Değil mi? Bizden belki daha iyi olan insanlar, daha Müslüman olan insanlar, daha dürüst olan insanlar, daha zengin olan insanlar, daha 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 bir gecede zenginlikten fakirliğe, dersizlikten derde, gama düştüler. Yani bu öyle bir afet, öyle bir felaket ki e, tasviri mümkün değil. Hele çoluk çocuk, yaşlısı, hastası vesairesi hiç de alışık olmadıkları bir ortama düştüler. Onları en çok rencide eden şeylerden bir tanesi de birilerinin gelip de ah ah vah vah diyerek sanki onlar yıllardır böyle bir hayatı yaşıyormuş gibi Onlara tepeden bakmaları da ayrı bir e, üzüntülerine sebep oluyor. Onlardan bir kardeşimizin şöyle bir feryadı var. Biz de diyor dün sizin gibi aynı şartları yaşıyorduk. Bugün başımıza bir deprem geldi. Efendim belki onların içinden önemli bir kısmının da deprem sigortası vardı ama sigorta depremi önleyemedi. Ne oluyor? En fazla işte üç beş kuruşluk kaybından birkaç kuruşunu sana geri vermeye yarıyor. Dolayısıyla insanlarda tevekkül anlayışının olması lazım. Tevekkül anlayışı e, tedbir almamak anlamına gelmiyor. Her türlü tedbiri aldıktan sonra mal da mülk de Allah'ındır. Cenab-ı Allah dilediğine verir, dilediğinden alır. Verdiğine bir hikmete binaen vermiştir, vermediğine de bir hikmete binaen vermemiştir. Eğer bugün bir aracın varsa, bir imkanın varsa, bir zenginliğin varsa onu başkalarıyla paylaşman gerekir. İnsanca, Müslümanca bir hayat bunu iktiza eder. Yok bu benim hakkımdır, bunu ben kabiliyetlerim sayesinde elde ettim vesaire filan diye insan olaya bakınca ondan ayrılmak istemeyecektir. Ve onu sürekli hale getirebilmek için de her türlü yola başvuracak demektir. Ez cümle zorunlu olanı yaptırıp gerisiyle ilgili de bol bol tasadduk etmek lazım gelir.